Merhaba Sarı Kanarya hayranı, çıkan ve herkesi şaşırtan bu bombaya acil bir bakın ama önce Türkiye'nin en büyük kulübünden en son haberlerden haberdar olmak istiyorsanız şimdiden kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Son dakika Fenerbahçe haberi. Teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde Süper Lig'de ilk kez üç maçlık galibiyet serisi yakalayan Fenerbahçe, evinde Medipol Başakşehir'i bir sıfır mağlup ederek puanını yirmi üçe yükseltti ve liderliği ele geçirdi. Fenerbahçe taraftarı ve Sarı Lacivertli camia, altmış yedi yaşındaki Portekizli teknik direktörü kaybetmek istemiyor. Şampiyonluk havasına sokan Jorge Jesus'un sözleşme uzatması bekleniyordu. Jorge Jesus sözleşme uzatacak mı? Fenerbahçe, Medipol Başakşehir maçının ardından yayıncı kuruluş muhabiri tarafından Jorge Jesus'a, sözleşme uzatmayı düşünüyor musunuz, sorusu soruldu. Başarılı çalıştırıcı, bu konu benim açımdan konuşulacak bir konu değil, cevabıyla yetindi. Hem savaştık hem iyi oynadık, Kanarya taraftarları, Fenerbahçe'de Jorge Jesus'u nasıl değerlendiriyorsunuz, yenilemeli mi, yenilememeli mi? Fikrinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun çünkü istediğiniz zaman sizi Kanaryalarla ilgili en son haberlerle güncelleyeceğim.